SEVDA BÜRÜMÜŞ GÖNLÜMÜ, ölümsüz sevda bürümüş gözümü ve gönlümü. Soldurmayın cennet kokan güzel gonca gülümü. Ağlatmayın maşuğunu bekleyen bülbülümü. Aşkın hadimiyim, aşka adarım bin ömrümü. Dünyadan ta cennete taşırım kara sevdamı. Kalbime sultan ettim cennet kokulu Leyla'mı. Yarimi üzersem yüce Rabbim versin belamı. Asla unutmam ne gül Leyla'mı ne de Mevlam'ı. Aşk ateşi kor kor yaktı kavurdu şu kalbimi. Kalbime sonsuz sevda koydu anarım Rabbimi. Güzel Rabbim bitti demeden bitirmem sevgimi. Dünya bir olsa da söndüremez aşk güneşimi. Cennete çevirdi aşka susamış yüreğimi. Rabbim kaderime yazmış güzel meleğimi. Kopsa da kıyamet bırakmam cennet çiçeğimi. Yedi düvel bir olsa da bükemez bileğimi. Göğe altın harflerle yazdırırım aşkımızı. Yeryüzü gökyüzü dinlesin sevda şarkımızı. Mecnun'dan ve Leyla'dan göremezler farkımızı. Sevda bürüdü sevdayla doldurduk aklımızı. Sevdalandım, yakalandım ben sevda rüzgarına. Sahip çıktık Ferhad'ın Şirin'in yadigarına. İnan aşka, bürün aşka, güvenle bak yarına. Aşk çeşmesi aksın gönüllere, aşk diyarına. Aşka büründü, güller açtı yarın ay yüzünde. Sevda hayat buldu yeryüzünde ve gökyüzünde. Cenneti gördüm gül yarın aşka aşık gözünde. Ballandıra ballandıra aşk anlatır sözünde. Aşk bürüyünce hep aşktan alırız gücümüzü. Kıyamet kopsa asla çiğnemeyiz sözümüzü. Sevdaya büründük, aşka döndürdük yüzümüzü. Duayla yıkandık günaha batmış gönlümüzü. Ben gül kokulu ve ay yüzlü yarimden memnunum. Gonca gül Leyla'sına ömrünü adamış Mecnunum. Ey Rabbim, ben aşka bürünmüş garip bir kulunum. Sevda için, yarim için kıldan incedir boynum.
Aşka bürünmüş kalpler kavuşsun emellerine. Rabbim güç kuvvet ver gönüllerine ellerine. Mevlam vuslat yazsın sevdalıların kaderine. Çilede olsa ben razıyım yarın kederine. Aşk bürüyünce yarın kalp kapısını çalmalı. Aşk bizim olsun, onların olsun bütün dünya malı. Ömrünü, gönlünü ölümsüz aşka adamalı. Güzel yari kalbine sonsuza kadar almalı. Kullar gönlünü, gözünü sevdayla doyurmalı. Aşkını bütün dünyayı gezerek duyurmalı. Kanat takıp aşka bürünen kalbi uçurmalı. Aşkına sahip çıkıp namerde dimdik durmalı. Aşık Bağ der ki yarim gönlümüzü aşk bürüsün. Leyla ve Mecnunlar sonsuza aşka el ele yürüsün. Ölümsüz aşkı tatmayan bahtsız kalpler çürüsün. Kalbim ve gönlüm bizi aşk diyarına sürüsün.